Arkadaşlar merhaba. Ayarlı kanaldan hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Cengiz hocamızın, meşhur Cengiz hocamızın isteği üzerine tarih dersiyle ilgili son tavsiyeler için karşınızdayım. Evet arkadaşlar, son biliyorsunuz 20 yılda ben 20 yıldır bu işin içerisindeyim. Özellikle birinci sınav ve ikinci sınav olmak üzere iki tane sınavda da tarih sorularıyla karşılaşıyoruz. TYT sınavı biliyorsunuz bizde bir ayrım söz konusu değil. 9, 10, 11 hepsinden soru geliyor. Birinci sınavla ilgili 5 tane sınavımızda soru var. Tarihle ilgili olarak TYT'de. Tabii ki eşit ağırlıklarla ilgili şunu söylemek lazım. Matematik tabii çok önemli bir ders ama Türkçe ve sosyal bilgiler de çok önemli testlerdir. Özellikle burada maksimum yapmaya çalışmamız lazım. Sosyal bilgilerde de 20 soru var. Tarihte 5 soru var. 5-5 coğrafya, din kültürü ve felsefe olmak üzere. Onlardan da maksimum yapmak zorundayız. Bu da tabii ki 17, 18, 19, 20'ye kadar yolu vardır bunun. Şimdi tarihte son yıllarda özellikle sorularda bilgi sorusu da soruyorlar. Yani tabii eskiden soru sayısı çok olduğu için ÖSYM genelde birinci sınavda, TYT sınavında, eskiden bunun ismi YGS'ydi. Yani değişik zamanlarda değişik isimler olmuştur. ÖSS'ydi falan 1990'larda. Soru sayısı çok olduğu zaman tabii ki yorum soruları soruyordu genelde. Yani bir paragraf veriyor, oradan aşağıdan yorumlarda çıkartabiliyorsun cevabı. Yani bunlar basitti. Ama tabii ki son sınav sistemi, yani şimdiki sınav sistemimizde TYT ve AYT'de soru sayısı azaldığı için tabii öğrenciyi de eleyebilmek için bilgi soruları da sorabiliyorlar. Bunu tabii ki tarih dersinde de görüyoruz arkadaşlar. Özellikle son yıllarda, son 10-15 yılda da inkılap tarihinde kronoloji soruları soruyorlar. Yani kronolojide bir nevi bilgi sayılabilir. O yüzden de yorumun yanında kronoloji ve bilgi soruları da gelebiliyor. Geçen seneye baktığımız zaman bu 3 tane yorum sorusu, bir tane kronoloji, bir tane de bilgi sorusu söyleyebiliriz. Tabii ki bu sene de beklentimiz bu şekilde arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Özellikle ben öğrencilerime son konuları bitirdikten sonra bir basit kronoloji yapıyorum derste. Siz de inkılap tarihinden, Birinci Dünya Savaşı'ndan böyle Lozan Antlaşması'na kadar, 1923'e kadar bir kronoloji yapabilirsiniz. Bu size fayda sağlayacaktır. Özellikle de buradan mutlaka soru gelebiliyor her sene. Ondan sonra arkadaşlar özellikle Osmanlı tarihinin son dönemi, yani 19. yüzyıl, Osmanlı'nın genel karakteristik özellikleri, bunlarla ilgili de sorular gelebiliyor. Tanzimat, Islahat Fermanı, Meşrutiyet, bunlarla ilgili sorular gelebiliyor. Ondan sonra yine birinci Bölümde de yani 1. sınıftan da yani 9. sınıftan da bilgi soruları gelmişti. Ama tabii bunlar çok absürt bilgiler değildir. Yani kıyıda köşede kalmış çok böyle absürt bilgiler değil. Genelde işte derslerde anlattığımız bilgi soruları ve tabii ki de arkadaşlar bunun 3 tanesi de yine yorum soruları. TYT ile ilgili bunları söyleyebiliriz. Şimdi AYT'ye geldiğimiz zaman AYT'de biliyorsunuz hem sosyal bilgiler 2 hem de sosyal bilgiler 1 testinde, hani edebiyatla birlikte olan testte tarih soruları var. Birinde 10 tane, birinde de 11 tane soru var. Bunlar da yine 9, 10, 11, 12'den ve biliyorsunuz 11. sınıfta bir Türk Kültür Tarihi diye bir dersimiz var. Sosyal Bilgiler 2 testinde ondan gelebiliyor ve aynı zamanda Çağdaş Dünya Tarihi testi var. Ondan da soru gelebiliyor. Bunlar da yine yarı yarıya hem bilgi hem yorum ağırlıklı sorular olabiliyor. Mesela geçen sene özellikle son yıllarda MEB kitabından sorular soruyorlar. Geçen sene mesela belirleyici olan Merkez Ordusu diye İnkılap tarihinde bir soru gelmişti SOS 1 testinde. Tabii bunlar bilgi ağırlıklı sorulardır daha çok. Burada tabii sizin performansınız çok çok önemli. Özellikle son bir ay kalmış. Bir ayda son 5-10 yılın özellikle TYT ve AYT sorularını çözmekte fayda var. Bu her zaman böyledir. Bir, heyecanınızı alır. İki, özellikle ÖSYM soru tarzını görürsünüz. Soru çözmek çok şey öğretir. Bütün derslerde bu böyledir. Türkçe'de de böyledir. Tarihte de, coğrafyada da hepsinde de böyledir. Aynı zamanda da ne yapmak lazım? İşte küçük notlar var. Notlardan çalışmak lazım. Özellikle mesela öğrenci arkadaşlarımıza mutlaka bilinmesi gereken şeyler var. Yani tabii arkadaşımız bunu yapmıyor. Yani ben diyorum ki 2. Mahmut'u bileceksin. Ya da Sultan 2. Abdülhamit'i bileceksin. Yani babanın adı gibi bileceksin yani. Böyle söylüyorum. İşte Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, bunları bilmek lazım arkadaşlar. Yani bunlar tarihin olmazsa olmaz şeyleridir. Temel argümanlardır bunlar. Tabii ki bizim inkılap tarihi de bunlar üzerine geldiğinden dolayı. Sorularda bu şekilde tabii ne yapmak lazım? Alıştırma yapmak gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar son tavsiyelerimizi verebiliriz. Ve tabii sınav anı da çok önemli. Sınav anında heyecanlanmamak lazım. Zaten tabii ki süre noktasında özellikle AYT'de bir sıkıntımız yok. Arkadaşlar eğer yeteri kadar çalıştıysanız, yeteri kadar deneme çözdüyseniz başarılı olacağınıza inanıyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sayın hocam, direkt beklediğiniz bir soru var mı?
Direkt beklediğim bir soru.
Yani bir konu şuradan bu sene sonra çıkar içime doğdu arkadaşlar dediğiniz bir soru var mı?
Bu sene beklediğim bir soru var mı?
He.
Güzel. Mesela Wilson ilkelerinden soru gelebilir bu sene. Wilson ilkelerinden soru bekliyorum. Ondan sonra yine mesela Emeviler döneminden soru bekliyorum. Ondan sonra başka ne söyleyeyim? Kanuni Sultan Süleyman döneminden soru bekliyorum arkadaşlar. Osmanlı ıslahatlarından soru bekliyorum. Mesela özellikle askeri ıslahatlar. Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılı. Oralardan soru bekliyorum.
Hocam değerli vaktinizi bize ayırdığınız için, öğrencilerimize değerli tavsiyelerinizi verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine sizden faydalanmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar ayarlı kanaldaydınız. Bir diğer videoda görüşmek üzere.